İnsan beyni 1,4 kilogramlık bir kütle. Ama onun içinde galaksiler kadar karmaşık bir sistem var. Düşünüyoruz, hissediyoruz, hatırlıyoruz, öğreniyoruz. Hepsi beynin mucizesi sayesinde. Peki ya onun hakkında ne kadar bilgi sahibiyiz? Bugün seni beyninin derinliklerine bir yolculuğa çıkaracağım. İnsan beynine dair az bilinen ama seni çok şaşırtacak 10 gerçeği keşfetmeye hazır mısın? O zaman kemerleri bağla, başlıyoruz. Birinci beynin %100'ünü kullanmak bir efsanedir. Popüler kültürde sık sık karşılaştığımız insan beyninin sadece %10'unu kullanıyoruz söylemi aslında tamamen yanlış. Gerçek şu ki beyin her an neredeyse tamamını aktif olarak kullanıyor. Elini oynatırken farklı bir bölüm, konuşurken başka bir bölüm, hatta sadece düşünürken bile birçok alan aynı anda çalışıyor. Bilim insanları beyin görüntüleme cihazları sayesinde artık biliyorlar ki beynin kullanılmayan bir bölgesi diye bir şey yok. Sadece aynı anda tüm bölümleri eşit oranda kullanmıyoruz. Yani sen bu videoyu izlerken bile beyninin birçok bölgesi aktif durumda. İkinci vücudun en aç organı beyin enerjinin %20'sini tüketir. Beynimiz vücut ağırlığımızın sadece yaklaşık %2'sini oluşturur. Ama enerji kullanımında ise oldukça cömerttir. Günlük kalorimizin yaklaşık %20'sini tek başına harcar. Bu, neredeyse bir çamaşır makinesinin ısıtıcı kısmı gibi çalışması demek. Zihinsel olarak yoğun bir gün geçirdiğinde neden yorgun hissettiğini şimdi daha iyi anlayabilirsin. Sadece kaslar değil, beynin de yoruluyor. Üçüncü beyin acıyı hissetmez. İlginçtir ki beynin kendisinde ağrı reseptörleri yoktur. Yani beynin kendisi acıyı hissedemez. Bu yüzden bazı beyin ameliyatları hasta uyanıkken yapılır. Cerrahlar beynin hangi bölgesine dokunduklarında hastanın nasıl tepki verdiğini anlık olarak gözlemleyebilir. Bu tıpta hem inanılmaz bir gelişme hem de beynin gizemli doğasına dair çarpıcı bir örnektir. Dördüncü beynin işlem gücü muazzam. Saniyede 1000 kelimeyi algılayabilir. İnsan beyni saniyede ortalama 1000 kelimeyi işlem kapasitesine sahiptir. Ancak biz bunun yalnızca yaklaşık 100 tanesini gerçekten anlayabilir ya da fark edebiliriz. Bu da demek oluyor ki beynimiz saniyede 900 kelimeyi filtreliyor, gereksiz buluyor ya da bilinçaltımıza gönderiyor. İşte bu yüzden bazen kalabalık bir ortamda konuşmaları takip etmek zor gelir ya da bir şeyi duyduğunu ama tam hatırlayamadığını hissedersin. Beşinci her düşünce beyninde fiziksel bir iz bırakır. Sen bir şey düşündüğünde sadece zihinsel bir süreç gerçekleşmez. Beyninde fiziksel bir değişim olur. Sinir hücreleri yani nöronlar birbirlerine elektriksel sinyaller gönderir ve yeni bağlantılar kurar. Bu süreç Plastisite olarak adlandırılır. Yani beynin aslında esnektir ve yeni bilgilerle kendini şekillendirir. Sürekli öğrenmek, düşünmek, problem çözmek beyni adeta yeniden inşa eder. Bu beynin genç kalmasının da sırrıdır. 6. Uyurken beyin daha fazla çalışır. Gündüzleri yorulduğunu ve gece dinlenmeye çekildiğini düşünüyorsan beynin için bu durum tam tersi olabilir. Beyin uyku sırasında, özellikle rüya evresi olan REM döneminde çok yoğun çalışır. Gün içinde öğrendiklerini düzenler, anıları depolar ve hatta bazen çözülemeyen problemleri çözmeye çalışır. Sabah uyandığında bir sorunun cevabını biliyormuş gibi hissetmen işte bu yüzden olur. 7. Beyin kendini kandırabilir. Plasebo etkisi. Beynin en tuhaf özelliklerinden biri kendini kandırabilme yeteneğidir. Buna en güzel örnek plasebo etkisi. Bir kişinin aslında etkisiz olan bir ilacı kullandığında bile kendini iyi hissetmesi. Sadece inanmak bile beyindeki bazı kimyasalların harekete geçmesine ve gerçekten iyileşme hissine neden olabilir. Yani bazen zihin bedeni iyileştirecek kadar güçlü olabilir. 8. Beyin 400 milyar bilgiyi saniyede alır ama 2000'ini işler. Çevremizde sürekli veri yağıyor. Görüntüler, sesler, kokular, hisler. Beyin bu girdilerden saniyede 400 milyar kadarını algılayabilir. Ama sadece 2000 kadarını bilinçli olarak işler. Diğerleri ya otomatik sistemlerle halledilir ya da bilinçaltına atılır. Bu, beynin seni koruma ve verimli çalıştırma sistemidir. Aksi halde bunalırdın. 9. Sinir iletim hızı 120 km bölü saniyeye ulaşabilir. Beyindeki bir nöron komşu hücreye elektriksel sinyal gönderirken saatte yaklaşık 120 kilometreye kadar hız yapabilir. Bu adeta bir yarış arabası hızında iletişim demek. Bu sayede reflekslerimiz milisaniyeler içinde gerçekleşebilir. Elini sıcak bir şeyden çekerken bunu düşünmeden yapabilmenin arkasında bu muazzam hız var. 10. Beyin kendini iyileştirebilir. Uzun yıllar boyunca beynin yaşlandıkça köreldiği ve kendini yenileyemediği düşünülüyordu. Ancak bilim insanları artık biliyor ki beyin kendini onarabilir ve yeniden bağlantılar kurabilir. Yeni şeyler öğrenmek, egzersiz yapmak, doğru beslenmek ve kaliteli uyumak. Bunların hepsi beynin kendini tazelemesini sağlar. Yani yaşlandıkça aklımız körelmez, aksine doğru şekilde beslenirse daha da güçlenir. Evet, beyin gerçekten de evrenin içimizdeki hali gibi. Ne kadar derine inersen o kadar çok gizem çıkıyor. Ama bunlar sadece başlangıçtı. İlginç Bilgiler Evreni'ne hoş geldin. Abone olmayı unutma çünkü bir sonraki durakta seni belki de kendi beyninden bile garip şeyler bekliyor olabilir. Hadi bakalım, sıradaki keşifte görüşürüz.